Miss Turkey güzeli seçilmiş. Bunun konumuzla pek bir alakası olmayacaktı aslında. Bugün başka bir video gelecekti. Evet tamam, biliyorsunuz artık, öğrendiniz. Hep bir başka video gelecek. Ama çok ilginç bir şeyler olmuş. Ve bunun konuşulması gerekiyordu. Çünkü aranızdan birisi beni bir konuda aydırdı. Gelin hemen başlayalım. Hızlı girdim fark ettiyseniz. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Elimde herhangi bir metin yok. Direkt olarak oturdum ve konu hakkında konuşmaya başlayacağım. Arada tabii yapacağım bazı hatalar olacak, çok eminim. Ama yani yapacak bir şey yok. Normalde güzellik yarışmalarını falan o kadar çok kafaya takan bir insan değilim ama hakkında yapılan filmler gayet güzel olabiliyor ki benim de bu konuda çektiğim bir video vardı hatırlayacak olursanız. En sevdiğim filmlerden bir tanesi <laughs> direkt olarak bu konuyla alakalı. İki gün önce zaten sizinle Instagram'da paylaştığım bir haber vardı. Bugün onu konuşacağız biraz. Miss Turkey yarışmasında bir torpil dönmüş. Aa! Böyle ortamlarda torpil dönmediğini düşünmek çok büyük saflık var ya. seksenlerde kendisi de bir Miss Turkey seçilen Neşe Erberk'in kızı üçüncü seçilmiş. Ve hakkı olmadığı söyleniyor. Hakkının on beş numara olduğu söyleniyor hatta. Yani aslında yarışma başlarken herkesin kafasında bir kesinlik vardı. on dokuz numara, beş numara, on beş numara. Herkes böyle <laughs> bekliyordu. Ve on dokuz numara kazandı. beş numara kazandı ama on beş numaranın yerine bir başkası kazandı. Olabilir. Herkesin güzellik anlayışı farklı olabilir. E benim bu konuda ne düşündüğümü de biliyorsunuz. Yani ben güzellik standartlarına göre bir şeyler seçebilen bir insan da değilim. Ama genel olarak herkesin düşüncesi herhalde aşağı yukarı aynıymış. Takip etmedim ama arkadaşlarımdan biliyorum, sağ olsun gözüme gözüme soktukları için. Yarışmada Neşe Erberk'in kızı Selin Erberk üçüncü seçilince tabii kıyamet kopmuş. Herkes bir anda demiş ki işte anasının torpiliyle geçti, anasının işi var, burada kesin bir şeyler döndü falan diye. Ben de sizinle Instagram'da paylaştım. Sizce bu torpil mi yoksa kültürel sermaye mi diye. Benim bu şekilde paylaşmamda bir sebep var. Neşe Erberk'in konuyla alakalı bazı açıklamalarına denk geldim ben. Onun üzerine hemen paylaştım hatta. Neşe Erberk kızının başarısını şu şekilde anlatıyor.
Fakat çok rahattı sahnede. Ee, Selin sahnede yürürken bir kuğu gibiydi. Konuşmalarıyla da inanılmaz etkiliydi. Gurur duydum kızımla.
Aslında fena değilmişim sanki ya. <laughs>
Podyumda çok rahattı, sahnede çok rahattı, kuğu gibiydi. Kızımla gurur duydum. Şimdi ben bu lafı duyunca hemen aklıma Bourdieu'nun o kültürel sermaye mevzuları geldi. Yani bu kız neden sahnede rahattı diye düşündüm hemen. Neden diğerleri belki o kadar rahat değildi de Selin Erberk bu kadar kendini rahat hissediyordu? Bunu hemen o noktada kültürel sermaye ile bağdaştırdım. Çünkü kız tam olarak bu tarz ortamlardan geliyordu. Kızın annesi zaten bu şekilde kariyerine başlamıştı ve kendisini tabii ki de burada rahat hissedip rahat yürüyecekti. O yüzden de seçeneklerden birini kültürel sermaye olarak koydum. Diğer seçenek neydi? Diğer seçenek torpildi.
Ee, keşke kızımı tanısalardı, pişman olurlardı bu söylediklerine. Çünkü Selin sadece e, fiziksel güzelliğe sahip değil.
E, hem ruhu güzel, hem çok yetenekli, hem e, sevgi dolu, hem iyiliksever.
Neşe Erberk olayda bir torpil dönmediğini ikna etmeye çalıştı insanları. Konuşmanın genelinde de zaten o var. Sebep olarak gösterdiği şey de diğerlerini aşağılamak. Diğerleri gibi sadece dış güzelliğine sığınıp gelmedi, benim kızım donanımlı diyor. İşte donanım nereden geliyor? Ben hep bunu sorguladım. O donanımın geldiği bir yer olmalı. Yani sadece dış güzelliğe sahip diye zaten kimseyi seçmiyorlar aşağı yukarı o <laughs> yarışmalarda. Uzun zamandır böyle değil zaten. Dış güzelliği vardı, herkes çok beğeniyordu da o yüzden yarışmaya katıldı da böyle bir şey olmadığını en başta Neşe Erberk biliyor. Ben bu konuya torpil derken aramızdan bir arkadaş bunun isminin başka bir şey olabileceğini söyledi. Beni aydırdı daha doğrusu. Nasıl bir diğer seçenek kültürel sermaye ise bu seçenek de sosyal sermaye olabilirdi dedi. Hilal bana bu konuda hatta bir sayfa da attı direkt olarak. Alıntı yapabilmem için. Yüksek sosyal sermayeye sahip olanların doğru insanları seçebilme ya da doğru bir sosyal çevrede hamle yapabilme şansı vardır. Ve onlar bunu kullanarak diğerlerinden daha fazla saygı görmek ya da statüsünü yükseltmek gibi güçlü olma fırsatlarını artıran sembolik sermayelerine dönüştürebilirler. Şimdi Bourdieu'nun sermaye çeşitleri aslında hepsi birbirine girebiliyor. Yani tek bir şeye sahip oluyorsun ve diğerine sahip olmuyorsun diye bir şey yok. Burada aslında kızın annesinin zaten bu konularda tanınan, bilinen bir insan olması ve kızın özellikle annesinin soy ismini kullanarak bu yarışmaya girmesini sosyal sermayesini biraz bozdurmaya çalıştığını düşünmek olarak da görebiliriz. Çok değil ya. Kaç kişi öyle düşünmüş? yüzde seksen birimiz öyle düşünmüş. Torpil deyince tabii insanların böyle kulağına kötü geliyor falan ama sosyal sermaye deyince biraz yumuşuyorlar galiba. Veya işte referans falan deyince. Şimdi sekiz tane jüri varmış orada. sekiz jürinin Neşe Erberk'i tanımamasının imkanı yok orada. Ve Neşe Erberk'in kızının orada olacağını bilmek de başlı başına bir etki. Bundan etkilenmişlerdir. İster istemez etkilenmişlerdir. Bu kişiler kızları değerlendirirken tabii doğal olarak ya bir de böyle birinin kızı vardı falan diye düşünecek. Bazı şeyler direkt olarak kör göze cırt parmak olmayabilir. Yani Neşe Erberk sekiz tane jüriye gidip benim kızımı seçin demek zorunda değil. Bunu demek zorunda hissetmemesi etrafta böyle bir etkinin olmadığı anlamına gelmiyor. O kızın kim olduğunu bilmeleri başlı başına yeter. Ama tabii Neşe Erberk'e göre olay hiç öyle değil. Ayrıca kızının kendi soy ismini kullanması da bir şeyleri saklamayı sevmiyor olarak aktarılmış. Yani dünyanın geri kalanı annesinin kızlık soy ismini saklıyor. Ama onlar öyle değil. Onlar çok farklı. Onun kızı annesinin soy ismini saklamaya ihtiyaç duymamış.
Bir de yarışmayı sunan kişi Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin diye o kadar kesin bir cümle kuruyor ki daha hiçbir şey söylenmeden, hiçbir şey açıklanmadan. Tabii sorsan öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey demedi. Biz yanlış anladık. Kız yurt dışında ülkesini temsil edecek ve bunun için sosyal sermayesiyle kültürel sermayesini kullanıp kendisine bir yer ediniyor. Annesinin deyişiyle kendisine bir hedef koydu. O hedefe de vardı.
Kendi e, hedefini seçti ama arzu ettiği uluslararası bir platformda e, bulunmaktı. E, bu amacına da erişti.
on beş numara ne yapıyor acaba? Çok merak ettim. Senceyiz on beş numara. Bir de Neşe Erberk'in kendisini savunurken ben onları etkilemiş olsaydım kızım zaten birinci olurdu şeklinde bir çıkışı var. Dillere destan.
Ben şimdi ben onları etkilemiş olsaydım şu anda birincilik tacını takardı Selin. E, dolayısıyla e, jürinin sekiz kişinin e, kararı bu yönde oldu.
İnsanın aklıyla alay ediyorlar ya, ben en çok ona bayılıyorum. Ben etkilemiş olsaydım birinci olurdu. Sen o kızı zaten birinci yapsaydın yarışmada muhtemelen yarışmanın iptal edilmesi için bir sürü insan çıkıp bir şey söylerdi. Ama şimdi üçüncü oldu. Kimse itiraz etmiyor. Çünkü üçüncülük o kadar da göz önüne çıkan bir şey değil gibi görünüyor bazı insanlara. Mesele zaten ne biliyor musunuz? Buradaki olay gerçekten böyle birilerinin gidip birilerinin kulağına fısıldaması veya benim kızımı seç falan demesi değil ki. Buradaki olay seni gören kişinin aa bir de Neşe Erberk'in kızı vardı onu da bir yere sokacak mıyız diye kendi başına düşünmesi. Öyle bir etki var ortada. <laughs> Göz göre göre. Bakın kız hak etmedi demiyorum. Belki çok iyi şeyler yapacak, geleceği çok parlak olabilir, bir sürü şey başarabilir vesaire. Ama hiç kimse şunu unutmasın. Bir Selin'i yükseltirken diğer kaç tane kızın hayallerini yerle bir etmeyi tercih ettiler. Sebep neydi? Sebep sosyal sermayeydi. Yani torpildi. Neyse bugünlük bu kadar kısa tutacağım olayı. Çok fazla uzatmayacağım. Ama eminim herkes sosyal sermayenin ne demek olduğunu, ne gibi yerlerde çok etkili olabileceğini görmüştür. Sosyal sermaye insanı böyle çok beklenmedik yerlere bir anda çıkarabilir ve ya ben bunu kazandım, ben bunu gerçekten istedim ve kazandım şeklinde düşünmesine sebep olacak kadar da aymazlığa itebilir. Kızı gömdüm değil mi ya ben şimdi? Neyse zaten kız beni hayatında hiç görmeyecek muhtemelen. Amerika'da tıp okuyormuş, yapacağı daha önemli şeyler vardır. <laughs> Yani olmalı. Olmalı Selin. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten ortada böyle bir torpil, sosyal sermaye mevzusu var mıydı? Yoksa kız gerçekten hakkıyla böyle girdi, aldı, ailesine rağmen aldı üstelik falan şeklinde savunacağımız bir durum var mı? Yorumlarınızı bekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.